<clears throat> Hello man. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi. Aleykümselam. Evet, yeni bir yayından hepinize selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Oğlum bu 1-2 gündür bakıyorum YouTube'a da hani herkesin videolarında bir sorun var, ne bileyim izlenmiyor. Bir erişim düşmesi var ama hadi hayırlısı. Arkadaşlar herkes şöyle bir sağ üst köşeden abone olup like atabilir mi canımsınız? Hadi bakalım bu akşam şöyle bir 20.000 abone olalım. Olur muyuz 20.000?
Baksana çok ağır bizi öne çıkartıyor biliyor musun? 20, 30, 40, 60 böyle 20-20 gidiyor. Hani erişim aşırı derecede çok kötü ya.
Lili_Routines, abone oldu, teşekkürler.
Bak daha 100 olamadık. Sunumumuz mu geliyor acaba? Oğlum YouTube 20-20 atıyor lan. Kademe kademe. Neyse o zaman ben de şu yakışsızı açayım ki maksat izlenme gelsin. Oğlum tam webcam'i, mikrofonu her şeyi istedik, izlenmeler düşecek. Ah be, ben ne günah işledim yine. Bir dakika şunu ben bir takayım. Şu an gerçekten erişim çok kötü. Zaten saatimizi açmadık yine. Kamera kargo verilmiş kanka. Yani herhalde yolda geliyor. O da 2 Eylül'de elimizde olacak diye bilmiyorum. Daha 2 Eylül'de. Şöyle az kısık olsun. Baksana erişimimize, baksana yerlerde şu an.
Hiç yayını kapatıp açamam. Hani bir saat boyunca şeyleriyle uğraşıyorum. Anket yap, yok bilmem chat'e al. Evet, şu an 100 kişiyiz. Herkes ekrana iki kere çift tıklayıp sağ üst köşeden abone olabilir mi canlar? Çok teşekkürler. Erişim <clears throat> YouTube'da bir sıkıntı var. Yani Perşembe gününden beri böyle bu arada. Cidden hani bu tek benim patlayıp şu an geri düşmemin bir alakası yok. Benimki olsa bile hani diğerlerinin oldu kanka. Kimse izlenmiyor şu an. Bir şey oldu herhalde. <clears throat> Baksana yaklaşık 8 dakikadır yayındayız. Halen yani 10 like gelmemiş. 150 kişi yayında olmamıza rağmen.
Tamam. Yani şu 9. dakikada bizim <clears throat> şu an 400 kişi olmamız lazımdı. <clears throat> Ayaz Edit birazdan okur ismini kanka sistem. Şu an çok az kişi olduğumuz için biraz geç okur ya. <clears throat> Yarın akşam PUBG oynayalım mı Selim?
Sara Beatriz Diaz. Abone oldu, teşekkürler.
Ay. <clears throat> Selin yarın PUBG oynayalım mı? Evet yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sen ne zamandan beri girmiyorsun Selin bu arada PUBG'ye? Yarın biraz PUBG oynayalım ya. Bir yayın PUBG, 2-3 yayın pizza, tamam? Dün girdim vay şerefsiz. Demek öyle ha. <coughs> Demek dün PUBG'ye girdim. Yarın akşam PUBG açarız ya. Ayaz hani ben zaten okumadım mı kanka? Ha o okudu ha ben. Ne olacak?
Niye gülemedin? Ya gidemedim. Ben de gülemedim diyorum. Şu an yayında 200 kişiyiz. Herkes ekrana iki kere çift tıklayıp sağ üst köşeden abone olursa çok sevinirim. Canımsınız. <clears throat> Biz yarın PUBG açalım en iyisi. Hatta bu akşam açalım mı Selin ya? Ama oda kartım yok ki. <clears throat> Selin şimdi yarışı boş ver de PUBG'ye girelim mi? Hani 1-2 yayın PUBG 1-2 yayın pizza yapmamız lazım. Selin anlamıyorsun ya. Bazı şeyleri anlamıyorsun var ya, senin o odun kafana ne yapacağımı bilmiyorum. Ne desem aynı şey işte ya.
Bazı şeyleri söyleyemiyorum burada hani. Erişim zaten açılacak. Erişim açılmasına açılacak. Ama sürekli aynı bu başlığı girersem YouTube'a beni öper. Bir şeyleri anlatamıyorum sana herhalde. Yok, girmeyeceğim. Şerefsiz. Sinir ediyorsun ama adamı var ya, yemin ederim. Brawl Stars'la PUBG şeyini yapalım da. Bence girelim ya. <clears throat> Çok beklediğimiz için lobilerde bizi öne atmaz. O yüzden korkum hani. Senin odan var mıydı PUBG'de? Var var, kapak fotoğrafları var. Güzel kapak fotoğrafları var da. Benim çünkü yayın saatim daha gelmemiş. Zaten az oynarım ya. Tamam, bugünlük olsun yeter. Bu odalar için. <clears throat> Neydi onun ismi? Biraz PUBG oynarım, biraz da Brawl Stars. Biraz kitle toplamam lazım. Evet, gene gelin arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Senin ben o zaman PUBG'ye giriyorum. Sen de acilen gelsen sevinirim. Hani şey yapacağız. Sen söyle. Aynen, şu an belki PUBG oynayan kimse yoktur yayında. Boşa beklemeyelim. Şey atacağız. Senle oda. Tamam mı? Tamam, hadi bakalım. Kapatıyorum ben. Arkadaşlar tekrardan yayında olacağım birazdan.